Şimdi canlı yayını başlattım. Konuşmak istiyor musun?
Tamam. Alabilirim telefonu.
Hayır, telefonu değil. Böyle ben seni çekiyorum, kendin konuş.
Evet arkadaşlar, canlı yayın jacuzzi görüşürüz.
<laughs> Evet, fenomen olmadan önce de jacuzzi'lere giriyordu Rüzgar.
Yorum atmaya devam edin.
Hı hı. Allah'ım bu ne yakışıklılık. Bu neymiş?
Evet.
Rötuş açık. Wow, bu ne? Short oluşturmak için içeriğin en az bir dakika olması lazım. Shorts oluşturacağım bir yandan da. Aa, like'lar geliyor Rüzgar sana. Kim attı acaba like'ı? Aa, harikasın. Bir dakika oldu. Shorts oluşturalım dedik. Reels kanalımıza liste dışı olarak yüklendi. Shorts yaptım senin şeyin. Oo, bir tane fanın geldi Rüzgar. Bir kişi izliyor canlı yayınını. <laughs>
Hangisine?
Vallahi şu an seni izliyor birisi.
Bir görüntüleme mi aldı?
Hı hı. Ama kalpler attılar sana. Kim attı bilmiyorum. Orayı açtın mı? Bak aa, şey açıldı bak, su, su gidiyor, haberin olsun.
Aslı mı?
Hı hı.
Ay su gitmiyor.
Sen bilirsin. Bilemedim. Orası bak gidiyor gidiyor.
Ya nereden gidiyor?
Su azaldı, kapağı açtın.
Hayır, kapağı açmadım. Kapak burada anneciğim, kapağı açmadım.
Açmadı mı? Tamam, oynama o zaman. Tamam, kapatıyorum canlı yayını.
Tamam kapat.
Hadi bir şey söyleyecek mi arkadaşlarına?
Abone oldu. yüz abone olduğunuz için teşekkürler. Tamam, bitebilir.
Bitebilir mi? yüz mü oldu? Sen kaç abone istiyorsun artık?
üç yüz. üç yüz abone istiyorum. Ünlü olmak istiyorum. Tamamdır, kapatabilirsiniz.
Tamam. Nasıl kapatılıyordu? Ha, buradan.